Bu kodumun kanalına niye abone olunmuyor hele? Şurada bu ücretsiz ya, bu butona tıklayınca da bir şey olmuyor ki. İnternet bile gitmiyor butonda ya. 001 megabayt gitsin, 1 kilobayt gitsin ya. Şuna bir tane şöyle tıklayınca burada abone artacak, burada şu olacak. E bize de teşvik olacak ya bu. Takipte kalın.
Ok. Ama haklı motorcu harbiden. Tamam abi, ne uyarı yaptın?
Kadir sen misin lan?
Yok. Recep abinin oğlu değilim.
Direkt ona benziyor.
<laughs> Doğru.
Göz çevren direkt Kadir.
Çok sık gidiyorum. Kadir çok yakın arkadaşım ama.
Ama göz çevren direkt Kadir'im
<laughs> Benim de adım Mert, şans eseri. <laughs> Doğru. Sizin isim neydi? Bey, memnun oldum. İyi akşamlar.
Bak ne kadar yavaş yavaş ne güzel sürüyor ya.
Ya var Teşekkür ederim.
Torpil Kadir. Sol kulağım.
Tersten geliyorsun.
Sol kulağım.
<laughs> Çevirme var diyor, uyarıyor.
Kanka kulağım. Bu da sağ kulağım mı? Nasıl gidiyor ya?
Önce bir aynasına bakar ya. Şu kapıyı açanlar var ya, deli ediyor beni ya. Araya maraya da girmemişim bak. İki motorcu yan yana gidiyoruz. Bir araba kadar yer kaplıyoruz. Adam hurra kapıyı açıyor. Bir bak da bismillah, bir sağa sola bir bak, ondan sonra aç.
Burada ne olmuş olabilir ya?
Bunu nasıl kaldıralım? Yardım edebilir misin abi?
Yardım edeyim. Nereden kaldırayım?
Abi gidondan tutsan.
Abinin hiç niyeti yoktu ha bu arada. Ne güzel izliyordu orada. Hadi kaldırayım ya.
Eyvallah. Ya bir şey yok da. Ben iyiyim ya. Ekipman var.
Oğlum. Aleykümselam.
Hey!
Lan!
Lan! Lan!
Hareket
çıkıyor. Ne oluyor kardeş? Hayırdır?
Benim ne hareket çıkıyor önümde?
Ne önüme kuruyorsun lan? Elini motordan, elini motordan çek. Elini motordan çek.
Ne oldu bir anda ya?
Aga yapma böyle şeyler ya.
Ne oldu, bir şey yapmadık ya.
Beni görüyorsun ya, duramasaydım ya salağın teki olsaydım. Hadi bakalım.
Abi başka motorculara salladı amına koyayım.
<laughs> Ne oldu amına koyayım ya kanka? Abi motora ne oldu? Ben de üzüldüm. Niye motoru böyle amına koyayım?
Kendine ait ya.
Beni ezecek ya. Ya bak. Geçinde bile durmak suç ya. Adam beni ezecek hayvan gibi geliyor.
Yaya geçidinde durmak suç mu? Motor
Bir bekle anasını satayım. Bu videoda bile bana suç atacak insanlar var ya. O kadar cahil insanımız var. Ben mecburum adamlara vermeye. Yaya geçidi çünkü.
Haklı.
Geç. Öyle mi?
Ne oluyor? Lan dayı bırakmıyor ki, öndeki araba bırakmıyor.
Dayıyı. Aynaya bakmadan dönülmez de abi, sen ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Yarak var bu galiba.
Oğlum şaka mı lan bu? Oğlum araba böyle gidiyor. Diyor.
Arabayı mı amına koyayım? Arabayı sürmüş.
Ananı sikeyim.
Barış abiye benziyor.
Bilmiyorum, kameradan görünüyor ama bildiğin bak bak Bak.
Üzgün araba.
Araba tam arkasından
Araba harbiden yan gidiyor amına koyayım.
Abi araba yan mı gidiyor, bana böyle geldi.
Abi niye mutlu bundan ama?
Adam da niye dalga geçtin abi?
Niye kendi kendine gülüyor bu ya?
Şimdi ne oldu lan? Ne oldu lan bir anda? Motor üzüldü amına koyayım bir anda.
Bebiş iyi misin?
Bebiş kim?
Bebiş kim ya? Ha iki kişi varmış.
İyi misin yavrum?
Ablayım mı?
Hacım dur, kaldırma. Beni kaldırma. Yavrum sen iyi misin? Ah!
Ah lan.
Bak direkt sevgilisini şey yapıyor, gördünüz mü? Ya.
Abi en azından kamerayı görünce yaklaşmıyorlar.
Ne konuşuldu az önce?
İlk defa motorcu öven gördüm lan polislerden. Normalde denk gelmiyor böyle bak. Bak bak.
Yapma kuzum.
Ya oğlum. Ya neden ya amına koyayım? Neden? Sebebi ne ya?
Motoru kapat, motoru kapat.
Böyle bir şey yok, bir şey yok. Bir şey var mı abi? Yok yok.
O telefon nasıl kırılmadı lan?
Abi.
Yan düştü ya bu motor.
Yok yok, bir şey yok ya.
Kırılması lazımdı.
Koşarak geldim vallahi, baktım düştüm, koşarak geldim hemen. Sağ ol. İyi iyi abi, sağ olasın. Olmadı ya, ayağım kaydı. Yok yok, normal.
Gelebilir misin?
Tabii abi.
İmzanı alacağım.
Abi dün de 2600 lira yedik ya.
2600 lira mı?
Aynen.
2600 lira niye?
Motorun eldiven vardı, eldiven yere düştü. Arkadaş arkamdaydı, dedim ki arkadaşa sen in. 2 dakika hemen aldım geldim ters yönden.
Tersten mi gittin?
Aynen, uzakta ya, şansıma da trafik aracı geldi. Uyardı güzelce. Tamam abi, sıkıntı yok. Aldım eldiveni, yola katıldım.
Evet,
Işıkta duruyorum.
Bir de yalan gibi değil mi? Bana
Arkamdan geldi. Arabadan indi. Anahtarı aldı. Dedi ehliyetini ver. Tamam abi al. Ne oldu? İşte sana uyarıyı güzelce yaptık. İyi tamam hoş. Diyor ki sen yola katılırken slalom yaptın, yanladın. Ben asla yanlamadım.
Adam hiçbir şey anlamadı var. Orada o bakışı gördünüz mü bak? Ne diyor amına koyayım bu filan.
Tamam hoş. Diyor ki sen yola katılırken slalom yaptın, yanladın. Ben asla yanlamadım. Lastikler yeni. Özellikle dikkat ediyorum spin atmasın diye. Geldi ters yönden yazdı.
Evet, onun şeyi biraz ağır.
Ya bu kadar olmaz. 2600 lira de şu pandemi döneminde ya. 2600 lira.
Pandemi döneminde bir de.
Ha, maske var dayıda.
Dayı neyi dinliyor ben onu anlamadım.
Oğlum pandemi döneminde asgari ücret ne kadardı lan? 2020'de yani 2020
5500 değil miydi?
Hayır.
5000 Oğlum çok pahalı.
5500 mü?
2600 lira çok.
2021 değil mi oğlum 5500?
Bir dakika abi. 2021'den hesaplayalım bu videoyu. 2021 asgari ücret. 2021'de
değil mi oğlum?
3750 500 lira brüt.
Tamam, 2800 ne?
2800 2020'de bakalım bir.
Evet.
2020'de de 2324 lira. Oğlum adama çok fena geçirmişler bu arada ha. Öyle böyle değil amına koyayım.
Ben sallamışım biraz.
Hızlı değildim. Sarıda geçtim gerçekten.
Yok, şimdi şöyle, biz görmedik. Orada iki kamera çekim.
Doğru. Yani gerçekten
duracak.
Arkada da bir abi hikaye anlatıyor.
Ben de en son geçtim.
1, 2, 3, 4 tane aynı şekilde.
Lamba çok çabuk yanıyor dayı. Sarı yanar böyle birkaç saniye sarı yanması lazım. Uzun yol çünkü.
Duramazdım zaten.
Aynen.
İki tane imzanızı alacağım.
Nereye abi?
Tarihlerini al. İkisi aynı.
Şuraya.
Evet.
Ben de öyle oldum.
Birini alabilirsin. İkisi de aynı.
Abi niye iki tane?
Biri sende, biri bizde kalacak.
Ha.
Birini alabilirsin.
Bunu niye sorgularsın mesela ya?
YouTube'da 114 lira mı?
Ehliyeti al. Ehliyeti.
Fazlaymış abi.
Kaç para tuttu?
214 lira mı?
214.
Fazlaymış abi.
Amına koyayım 2600 lira bu kadar üzülmedi ha.
2600'e bakarak bence iyi.
Bence de.
Hadi hayırlı olsun.
Sağ ol abi.
Kaza yerine doğru gidiyoruz. Hızım 50. Orada bir karışıklık var. Görüyorum orada bir yavaşlıyorlar falan böyle. Sağda bir araba var. Selektör yapıyorum.
Ananı
Gördünüz değil mi? Baştan alalım şimdi.
Oğlum olayın neyi garip biliyorsunuz mu? Adam kendi kazasına tepki veriyor amına koyayım.
Soldaki durdu diye sağdaki araba sağa bakarak şu karşıdan gelen yoğun trafiğin bir an önce önüne atlamak edasıyla, amacıyla geldi.
Bu sefer bu arada şakası bir yana araba suçlu değil mi?
Ve vuruyor buna.
Heh.
Bana vurduğunda şoför önüne bakmıyordu. Bunu size net söyleyebilirim.
Polis gidiyor koyayım. Benim plakam kapalı, ben ışıkta bekliyorum ya.
<laughs>
Tamam abi. Tamam. Motorcu plakanı aç.
Güzel güzel güzel. Vallahi özlemişim motorcu video.
Hadi bir tane daha.
Lan oğlum başlama yine ya. Yok izledik geçen bunları.
Hadi bir tane daha la.
Lan izledik bunları. İzledik. Bunu izledik mi biz?
3 hafta önce izlemedik.
İzlemedik bunu. Ben 3 hafta 10 yo izlemedik bunu. Temmuz'da hiç izlemedik. Hadi izleyelim bunu. Başladık yine. Neyse daha video yok ama bundan sonra ha. Ona göre.
Tamam.
Hadi. Yeto.
Biraz fren mi yapsan?
O neydi lan? Şöyle yaptım.
Sağ geç diyor araba.
Ay ben senin. Abi böyle dönüş mü var ya? Soldan dibimden geldim, bir de direkt önümde duruyorsun. Ne? Hayır önümde direkt duruyorsun ya. Hani direkt soldan önüme atladım, bir de duruyorsun.
Ha kulağım. Neyi tartıştılar amına koyayım ya? O neydi kanka?
Bak.
Sağdaki beyaz araba kaldırımdan mı geçti?
Evet, kaldırımdan.
Allah'ım yarabbim ya.
Lan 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 lan. Allah Allah.
Arkadaşlar Efes arabası buldum. Bunlar da Red Bull arabaları gibi acaba şey yapıyor mu ya? Bira veriyor mu? Sorayım mı? Hadi bir sorayım.
Ne kadar komik
Bekle, bekle. Işıklar durur mu? Durur.
Durmasa kapı.
Aman aman aman.
Lan oğlum.
Aman aman derken kaza yapıyorduk. Oh.
Adam bir bira uğruna amına koyayım gidiyordu ya.
Yapıyorduk. Ama bizim suçumuz yoktu, gördünüz mü? Neyse. Verilmiş sadakamız var.
Bir anda motor atlasana.
Buradayım ben. Şeridine git bak. Şerit çizgisi. Bu da şeridi ortalamış gidiyor. Çıldırtacaklar beni. Niye Ortalıyorsun bu şeridi ya?
Baba.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
Kahve abi. Küfürcü.
Elinde telefon konuşuyor.
Alakaydı ya.
Niye beyninizi kullanmıyorsunuz şu arabayı
Sana diyor Eren.
Oğlum ne alaka bu?
Allah Allah.
Ersin
4 kilo 4 kilo 400.
Ulan abi senin mikrofon ne?
Adam sağa yanaşacak, sen de sağa girmeye çalışıyorsun. Yani kusura bakma da CGC senin atan.
Bu abi birilerinin arkasından konuşuyor, fark ettiniz mi? Hep birilerini eleştiriyor. Bu abi var ya Bu abi var ya.
Bu abiyi sevmiyorlar.
Bence bu abi dedikoduya gidiyor amına koyayım ya. Bu motoru öyle sürüyor. Herkesin arkasından konuşuyor.
Ne yapmaya çalışıyorsun? Bak, çok sakat kullanıyorsun.
Bak söylemiyor.
Arabanın sağda senin ne işin var? Adam sağa yanaşmış zaten.
Abi söylesene o zaman, uyar o zaman.
Sağa girmeye çalışıyor. Arabacılar da çok sakat kullanıyor. Haklısınız, ben de çok dengeliyorum. Ama biz motorcularda da sakat kullanan çok insan var.
Var, doğru söylüyor. Bak burada doğru söylüyor.
Bu nasıl kamera?
Bu nasıl?
Hava galiba yağışlı.
Galiba yağ.
Dikkatle bakarsanız anlayabilirsiniz.
Hadi buyur.
Ananı sikeyim.
Hadi buyur. Hadi buyur.
Hocam kontağı kapatın, alev alır. Kontağı açık. Kontağı kapatın.
Niye bağırdın çalışıyor mu diye?
Oğlum motorların sesi ne amına koyayım böyle.
Abi, Birazcık ileri al. Gidelim ya. Yapacak bir şey yok. Yani bir sürü adam var.
Yol ortasında garip bir olay. Ulan acaba NPC yanlış mı şey oldu? Bu ne? Ne yapıyor?
Ne oldu lan?
He, abla kusuyor.
Ne oluyor be?
Ne oldu ya? Yo, kusmuyor.
Ne oluyor amına?
Oğlum kim kavga ediyor amına koyayım? Ne oluyor lan? Bak simülasyon bozulmuş Vallahi bak.
Simülasyon yine bozuldu ya.
Oğlum kimse konuşmadan nasıl anlaştınız gidiyorsunuz? Ne oldu?
Trabzon'da klasik bir olay.
Kanka hiçbir şey konuşmadılar. Ne oldu?
Kanka benim bir şeyim var, teorim var.
Ha?
Evet, dinliyoruz.
Ablaya galiba yolda bir şey oldu sandılar. İndiler, bir şey yok. Sonra devam ettiler hepsi yoluna.
Olabilir. Bu da bir şey. Ama bu adam niye mesela arabadan inip böyle hareketler falan yaptı? O da olabilir. O da bir ayrı bir detay bence.
Mantıklı.
Hakikaten böyle kompakt bir yer yaratmışlar kendilerini. O kompakt yapının içinde
Bir an minibüsçe söyleyecek zannettim.
İşte abi dikkat etmek gerekiyor. Hayvan mezarlığı gibi bir yer. O kompakt yerin içinde kaliteli olarak bir yaşam.
La yürü yürü amına koyayım. 9-8 mi geçiyor? Harbi mi? O zaman burada 18 geçiyor. Bir dakika var. Ya sen neyin kafasındasın amına koyayım ya?
Bak,
Vur abi aynayı kır onun ya. Bak bayağıdır kırmıyoruz bir daha aynı, hadi ya. Kır ya.
Yetişemeyecek ki.
Yetişir.
Kır vur ya. Amına koy. Hey!
Satayım ya.
Amına koyayım bu adamla kavga etmeye geldim, minibüsçü ondan sonra ikisi şey yap. Ne oluyor ya? Garip ülkeyiz ha.
Hadi git ya.
Oğlum bu abi çok mu gergin?
Abi çok agresif.
Allah Allah.
Ama sabahın körü belki işe yetişmeye çalışıyordur.
Ne alaka ya?
Bu nasıl bir duyardı anasını satayım ya?
Kedi ne alakaydı?
Ya zenginlik böyle bir şey işte amına. Kimseyi siklememek. O sinyal kolunu zaten kullanma diye yapmışlar. O kadar para veriyorsun. Yiyin bunu. İbne.
Söyledi.
Ya zaten o şekildeki yol girişlerine dikkatli girmek lazım. Bunun gibi sığırlar çok yani. Adam bir anda karar veriyor, lap diye dalıyor. Yani seni iplemez yani. Heh, böyle bak.
Bak edite bak be.
Demek ki sinyal kolunun yerini biliyormuş.
Efendim?
Abi çarpmış, geri gelin.
Ciddi misin?
Yemin ediyorum geri gelin, çabuk olun.
Tamam. Ya ananı satayım ya.
Kendimiz zor anladık kardeşim. Dokunma ha, bekle. Ambulans aradınız mı? Aradık kardeşim, aradık. Kardeşim bilincin yerinde mi? Hiç oynama, tamam mı? Ambulansı çağırdık, geliyor. Kardeşim kurban oldum sana, 50 defa selektör yaptım.
Oo, arabayla çarpışmış.
Ya abi 50 defa selektör yaptım ya. 50 defa ya. Şunun zayıflığı mı var? Şuna bak bak. Ya yeni oldu kaza. Daha yeni durdum. Yeni yeni. Daha yeni durdum.
Ananın amına koyayım, korktum kanka.
Dostum, kimlik, telefon, kardeşim onlara hiç şey yapmadım. Ne olur olmaz bakın. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok oğlum lan.
Bu böyle gidiyor galiba. Son bu da.
Başta vardı.
Vur bunu, kır aynasını kır ya. Kır. Ha bu kır, bunu izledik amına koyayım. Bu abi baştaki videoyu niye aynı şekilde gidip sona koyuyor, ben onu anlamadım bir ya. Neyse. Aa, özet yayınlanmış. Yak şimdi. Kanalı manalı kapatacaklar amına.